Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası çekiyoruz. Çok beğenildiği için pet takası çekeceğiz.
Aa,
İkinci bölüm bu arkadaşlar. O zaman başlayalım.
sen yatarsan mı ya?
Hemen istek atalım Melek'e. Melek benim kuzenim bu arada, bilmeyenler için.
Kolay kolay yatarsan mı ya?
Şimdi Melek'e ne verelim? İki ayaklı kaktüs verelim.
Senin uyku saatini ben biliyorum, on bir buçuk.
Bakalım ne verecek karşılığında bize.
Dedim yatarsın sen. Ben daha hele bir saatim var nedir?
O versem mi ki?
İyi Allah'a şükür, sağ ol.
Bilemedim yani.
İyi, iyi ol.
Neyse kabul ettik. Çok güzel. Gotik gece.
Sen ne yapıyorsun?
Gotik gece. Bilmeyenler için yeni bir yeni gelen bir pet.
He, yo, normal.
Bırak şunu da benim isim koyayım. Arkadaşlar burada tarzım nasıl?
Niye, yağıyor mu senin orada?
Arkadaşlar dolandırdığımdan haberi yok. Neyse.
Ha.
Devam ediyoruz.
Of of of.
Ne verelim?
Ebru geldi mi?
Ee, Mekadino.
Ha.
Arkadaşlar bu bana kutudan çıktı.
Var he. Başka kim var?
Yani olmaz. Olmaz.
Kimse var mı yine yoksa?
Olmaz. Bence olmaz.
Peki, Gene Yusuf abi de orada mıydı, yalnız mı?
Yani buna iyi bir şey yani bu olur. Bu olur şimdi.
Nasıl işleri gücü iyi?
Hadi niye kabul etmiyor? Eşek ne alaka? Bu eşek değerli diye duydum ben. O veriyorum ama.
Vay vay.
Kızlar eşeğim oldu.
İyi,
Neyse bildirimi görmediniz sayın bebişler. Neyse devam devam devam.
İyi Allah. Yani yaramaz çalışıyor.
Melek kazıklandı ya nasıl mutlu.
Değişik göç, uğraşıyor. İyi, çok şükür. Ne yapalım.
Yeşil ayıcık verelim.
Devam.
Buna şimdi almam lazım ama. Yani ben çok seviyorum bu tek boynuzunu.
İyi valla, ne yapalım? Biz de hanımla baş başa bir çay bir kahve.
Gerçi bir daha. Ay ne kadar zihinsizdir.
Senin gibi köz çayımız, ateş çayımız yok ama idare ediyoruz.
Hadi. Niye? Ne?
Elem seninki gibi köz çayı da verem.
Ne? Kabul etsene. Manyak.
Bizimki Türk çayı.
Manyak mıdır nedir ya? Teşekkürler diyor. Ne teşekkürleri? Şimdi arkadaşlar Melek bana böyle yaptı. Şimdi onu nasıl kazıklıyoruz izleyin.
Başka ne var?
Şimdi bu e, iki bin on dokuz peti diyeceğiz. Onu kandıracağız.
Odun modun oldu mu?
O benim isteğimi reddetti mi? O görecek.
Vallahi.
O bu takas hiç de adil değil. Ay yanlış şey dedim.
Ha.
Bu takas hiç de adil değil.
Vallahi.
Bu takas.
Yani bir kış daha götürür diyorsun ha.
Bu takas hiç de adil değil. on dokuzu yazayım.
Aa.
on dokuz. Yani arkadaşlar. iki bin on dokuz pet değil mi yani? O benim reddetmeden önce düşünecekti onu.
Aa, sen de iyi alıştın ha. <laughs> Avrupalı mı oldun?
Ayıcık istiyorum ben karşılığında.
Neredesin sen ya?
Ha? Böyle olacaksın işte.
Ya böyle şey yapma ama Avrupa Avrupa pazar gibi ya.
Reddetmeyecektin, adam olacaksın böyle. Hayır ayıcık.
Yani bir yer var ne olur ya. Orada bir yeri yok oralarda.
Ayı.
<laughs>
Neşeli ayıcık. Ya diyemedim. O almadan gitmiyorum oğlum ben burada. Buraya da yazıyorum. Alacağım lan.
Ya bütün Necmi.
Ha? Böyle olacaksın işte. Aldım. Ha? Böyle olacaksınız işte arkadaşlar. Neyse devam edebiliriz normal. İntikamımızı aldık ve ondan koyacağım. Bakalım ne verecek bize karşılığında. Ne alaka? Hayır. Asla vermem. Aa, buna bunu veririm.
Ya bu millet, bunlar milleti deli mi gayrı bunlar?
Allah Allah ya.
Millet akılsız mı zannediyor?
Neyse düzgün vereceğiz.
Oo.
İki ayaklı tek boynuz. Bunu çok seviyorum. Bayılıyorum diyebilirim. Kardondos canavar. <gasps> Arkadaşlar bu yeni mi geldi? Acaba?
Aa.
Vereyim mi sizce? Vereyim lan. Aldım.
Ha.
Sen iyi bir şey mi yaptın? Ne diye? <gasps> Arkadaşlar ben ne yaptım? Şimdi onu dolandıralım.
Ya zorla elimizden çıkarttı.
Ha? Artistik. Kırmızı karga.
Ya öyle bir şey teklif edilmez. Gel sana yüz metre yer.
Ben verdim sana.
Ne saçmalık ya.
Onayla. Tamam. Kabul et.
Aa. Ya.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Millete enayi yerine koyuyorlar herhalde ha. Bunlar milleti ya yer ya yüz metre ya.
Ne verek?
Yani her yeri altın olsa ne olur?
Heh, aynen.
Oyo. Bir saniye, iyi mi bu? İyi iyi. Bu da dinozor çeşitlerinden. Heh, bana attı.
Bunlar herhalde Şaban'ın filmini çok izlerler da Şaban'a adam değil ya çöpün benim misafire.
Arkadaşlar önceki videolarımızı izlemeyenler varsa izlesin çabuk.
Şaban da değil ya gelireydim ne var diye. Ha verdim gitti lan. Şimdi bunlar herhalde o filmi çok izliyor.
İzlemeden gelmesin arkadaşlar buraya.
Ya var ya Allah sen yardım et ya.
Onayla kabul et.
Ne günlere düştük ya.
Hadi. Bakalım ne verelim canlar.
Ha, ha bari, bari yüz lira yüz lira dese dersin ki tamam.
Ayıcık.
Hani yüz beş yüz milyon.
Ona ben, ona ben bunu veririm. Ah.
Adam orada üç yüz dört yüz metre yer beş yüze satıyor ne?
Onayladım. Oh, oha. Yok artık.
Oo.
Arkadaşlar ben dolandırdım mı daha demin? Oh my god.
Ya çok metre değil satarsın.
Oh my god. Hadi bir daha. Ne? Niye reddetti bu? Ha tamam. Allah Allah. Sinirlendim. Delirttiler arkadaşlar beni.
Bunlar herhalde şey zannediyor.
Vallahi billahi delirttiler.
Bunlar nasıl İstanbul'da makine var, para basıyor gelsin bize veriyor.
Ne oluyor be? Ne verek ki? Ama yarası.
Abi.
Bence hatta ben onu kazıklıyorum.
Abi bunlar çok ya.
Binek çünkü. Ama <gasps> benimki efsane, bu yaygın.
Ama ben ne vereydim?
Neyse hadi. Bu da benim hediyem olsun.
Oh.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz pet ne, yorumlara yazın.
Stresini atsın ha. Sağlık sıhhati nasıl? Benim stres nasıl?
Ee, ne verek?
Evi ne yaptı? Son durum ne?
Galaxy Shine. Yeti. Yeti iyi bir pet mi? iki bin on dokuz peti diyorlar Yeti'ye. Vereyim mi? Vereyim bence. Arkadaşlar önceki videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın. Kanala abone olun, like atın. Gerçekten de atın. Delirtmeyin beni. Aa, çok seviyorum ben bunu. Bunu veririm. Onayla, tamam, kabul et. Evet. Bir daha, bir daha. Diyerekten <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi boyattın mı?
İlk haber.
Şimdi boyandı mı?
Kara ejderha.
He.
Renkli kedi. Bence. Bence güzel bir takas oldu. Kız kabul edin.
İyi. O zaman haftaya biter galiba.
Aynı anda koyalım bu sefer. Ne verirse onaylayacağım.
Arkadaşlar sen sen ne yaptım? Kızlarım. Ne yaptım gerçekten? Neyse, bu takastan sonra bitireceğim videoyu. Kurabiye nereye vereyim arkadaşlar size gerçekten? Ne vereyim? Arı vereyim. Hayır. Arı. Al ister misin? Tamam. Tamam. Kabul et. Tamamdır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.